Evet, pizzamız bitti. Yapım aşaması beş dakikada margarita tadında vejetaryen pizzamız şimdi fırına giriyor. Hiçbir şekilde hamur yoğurmadan sadece bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz domates, biber, kaşar peyniri ve tereyağı ihtiyacınız olan, ayrıca iki kaşık salça ve kekikle şahane pizzanızı yapıyor, yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Hemen fırına koymuyorum. iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakikada pişecek. Sonuna kadar izleyin. Bakalım margarita pizzamız nasıl? Of of of, çok güzel. Siz de bu pratik hamur yoğurmadan margarita pizzayı yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Bayat ekmeklerinizi hem değerlendirmiş oluyorsunuz hem de beş dakikada pizza yapmak mümkün. Hamur yoğurma derdi olmadan elinizdeki malzemelerle domates, biber ve kaşar peyniri, salça, kekik ve tereyağla pizza yapmak. Bir de akşamdan kalan bayat ekmeklerinizi rondodan geçirmeye ihtiyacınız var. Evet, pratik pizzamız çıktı sevgili hanımlar. beş dakikada evdeki kalan bayat ekmeklerinizi hamur yoğurmadan sadece rondodan geçirdiğiniz ekmeklere iki kaşık yoğurt, bir adet yumurtayla kaşık yardımı karıştırıp yapacağınız tepsiye koyup bastırıyorsunuz. İçine bir de süt ekliyorsunuz. Ayrıca süt, yoğurt, yumurta ekledikten sonra borcama koyup bastırıyorsunuz. Domatesleri dilimleyip, kaşarınızı rendeleyip biberlerinizi dilimliyorsunuz. Ama püf noktasını hemen bahsedeyim. Sosu. Pizzamızın sosu için iki kaşık salça, domates salçası, kekik, tuz ve su. Bunları karıştırıp sos haline getirip karışımınızın, ekmekli karışımınızın üzerine yapıyorsunuz. Daha sonra ana malzemeleriniz kaşar peyniri, biber ve domates dilimlerini koyuyoruz ve üzerine de birkaç tane tereyağı dilimiyle bu leziz şahane pizzayı siz de yapmış oluyorsunuz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Buram buram inanın şu an domates, biber, tereyağı ve peynirin kokusu karıştı. Siz de hemen gidip bayat ekmekleri ne yapayım diye düşünmekten kendinizi alamıyorsanız hemen bu leziz pizzayı kahvaltılarınıza ve çay saatlerinizin yanına yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.